Aldım yine lanet olsun. Ne?
Başkan takoz çekeceğiz mi bugün?
Şey şu tekel.
Poz verin bakayım.
Çekerken haber verdik.
Valla ben...
Ya videoya alıyor zaten ya.
Videoya Videoda niye poz verelim?
Şimdi bak ben önce küçük bir tane lidaki yakalayacağım, sonra lidaki ikiye böleceğim.
Şu bir tane şeyde
Ondan bir tane büyük kofana çıkaracağım.
Büyük
düğün yemeği vardı ya.
Oo, hedefler büyük.
ihtimal ben Orkinos.
Bir de kamera dönüp herkes yemek yemeye bırakmış abi.
Benim Orkinos dediğimi çek. Çıkışta bir daha çek.
Orkinos'la beraber.
Ben eğer anladıysan anladım. Her acemiye yapılan şaka bu.
Başkan sen çekiyor muydun o ara?
Evet. <laughs>
Zaten hiçbir şey tutamazsak bunu götürüyoruz. Bu kavurması yapıyor bu.
Çok iyi olur. Bol protein.
Bir saat.
Abo.
Hani?
O çeker çeker.
Heh.
Eski yerine gidelim. Bu ara hemen buraya
Şu an neredeyiz Kaan?
Şu an kazık koyundayız.
Kazıklı koyundayız. Kaan balık tutmaya çalışıyor.
Ama bir şey yok şu anda.
Evet, şu anlık bir şey yok.
Gördüğüm için.
Video çekme moduna girdim.
Ama görüyorsunuz ha.
Evet.
Biz de boşaltmıyoruz yani ha.
Sezer hocam çupra tutacağım diye geldi ama biraz hüzünle dolu bir gün gibi.
Kop, kopyasına mecbur kaldım.
Ama kopeze talim. Muhammed oltası kırıldığı için biraz üzgün.
Kim?
Sen?
Çalışıyor mu şu an abi?
Evet.
Mermi.
Hı hı.
De balık bitti herhalde.
Evet. Hı hı. Harun Başkan. Kral, görüyorsunuz kopezleri. Çupra isterdi ama o da hamura talim şu an.
Utku'nun habire sahte yönlerine gidiyorlar.
Evet. Hı hı.
Ha gel.
E kapandı bu Harun.
Hayır o çeker, o çekiyor şu an.
Çekiyor mu? Ha.
Bak kaçtı gitti.
E, kaçtı mı Kaan?
Haydi geldiler.
Hadi ya. Ben şöyle e, balıklarımızı da göstereyim sizlere. Şurada.
Biraz daha aşağı indir.
Şöyle.
Biraz daha aşağı salmanız lazım.
Figen de iyi başlamıştı. Hamura dönünce biraz zayıf kaldı gibi duruyor. Ama şöyle bir durum var Kaan, her ne kadar şanssız olsan da bugün aramızdaki
Yanına geliyor abi.
Valla tak, takozu aldı.
çuprayı tek tutan adam sensin. Çuprayı tek tutan sensin değil mi?
Evet evet.
Evet.
Takoz.
Velet.
Tam tutuyor, kaçıyor bunlar.
Acemi şansın var bugün sende.
Vallahi öyle.
Hmm.
Gerçekten öyle yani başkan.
Hmm.
Şu an
Sezer hocam nasıl durumlar?
Ya ben oltamı düzeltmeye çalışıyorum.
Tam çekerken çeksene mi?
Olta mı?
Kendi oltamı kendim karıştırdım.
Evet. Bu Hüseyin Beret'in. Bu da Sezer hocanın.
<laughs> Allah'tan çekmemiş. <laughs>
Hmm.
Allah'tan çekiyorum. Tam çekerken çeksene ben dedim,
Ne oldu?
Gel Nizamettin, Figen alır.
geldi burada pıt atladı.
Hadi ya.
Figen çekiyor.
Figen neyi çekiyor? Ha, çekiyor mu? Dur bakalım hemen. <clears throat> Bakacağız diyor. Bakıyoruz. Mesleğin hocam oltasıyla uğraşıyor. Bakalım Figen Hanım ne çekmiş. Bekliyoruz.
Evet dayılar. Ekip, karşıdaki ekip de sağlam. Levrek mevrek diyordu ama
Almadık yani.
bekliyoruz hala. Bu çekiyor değil mi? Ben içimi görmüyorum ekranda.
Çekiyor şu anda, çekiyor.
Ha.
Sen baş
Video biter o gelmez.
Hı.
baş parmağını oradan çek, onu da çeker.
Ne? Aa öyle mi? Aa inşallah videoyu mahvetmemişizdir. Hala bekliyoruz.
Yoruldum.
altmış beş altmış metreden geliyor.
Evet tabii canım. Maşakkatli. Bu neyin dalgası ya?
Şeyin de aldım.
Abi tekneye geç.
Ha gemi. Evet. Gemilerin dalgasıyız.
Vallahi yoruldum.
Devasa bir tekne geçti az önce.
Aha geldi bir şeyler.
Geliyor.
O ne la? Bakıyoruz. Bakıyoruz.
Oo bir de karnında yakaladım.
Sinarit.
Ya şey, İzmarit.
İzmarit mi? İzmarit. Güzel. Tadı iyiymiş. Harun Hoca öyle diyor. <laughs>
Balıklar nereye gitti lan Zan Bey?
Harun beklediğin gibi mi geçiyor şu an tur?
iki üç tur attı.
Yoksa beklediğinden daha bereketli mi?
Ben Kopez sevmiyorum.
Evet, kopez sevmiyormuş. Evet.
Kopez dışında bir şeyler bekliyorum.
Ha, palamut da var arada. Bir iki tane.
Yok, palamut güzel.
Öyle mi? Palamut yenir.
Kolyoz şeyini yakalasaydık şu an kovaları doldurmuş evin yanını tutmuş olurduk.
Hı. Öyle mi diyorsun?
Ama umudumuzu kaybetmiyoruz.
E, Kopezin peki ne gibi bir tadını neden sevmedi, sevmiyorsun?
Çünkü içini temizlerken tiksinmeye başlıyorsun.
Ha, içini temizlerken problem oluyormuş. Bu da ayrıntı.
Neyse.
Evet, şu an e, Utku'da bir action görüyoruz.
Geçerse hadi dur.
Evet Utku. Ha.
Bakalım geliyor galiba.
Başka yok hadi.
Neslihan hocamda da var. Burada da var bir action. Neslihan hocam sana da geleceğim birazdan. Hangisi önce çekecek? Bakıyoruz. Acaba birbirlerinin ortalarını mı çekiyorlar yoksa?
Yoksa lan kaçtı mı lan?
<laughs> Evet.
Boşa attı sanki birden ya.
Yok yok, çek.
Ya boş ya.
Boş geldi. Evet, hemen Neslihan hocamıza gidiyoruz. Neslihan hocam geliyor mu bir şeyler?
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Ve iki tane birden. İki tane birden Neslihan hocamdan.
Hüseyin abi, Hüseyin abi, Hüseyin abi. Kolyozu tuttum.
Şöyle.
Kolyozu nereden geldi acaba? İki tane.
Bilmiyorum da bileğim gitti.
Öteki ne?
Vay be.
Harun.
Şey, o kolyoz,
Kolyoz.
Biri kolyoz, biri...
bu ne o?
Şey.
Gopez.
Kopez.
Bakayım.
Evet.
Biri yere
Karnını yarmış hayvanın.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kolyoz.
Süper.
Evet.
Kopez de bayağı ya.
Evet. Ama günün rekoru bana ait. Ben bir üçlü, bir ikili çektim.
Kendini çek.
Evet. Evet.
Bunu yapabilen daha yok.
Daha yok. Üçlü çekebilen benim gibi yok.
Kaptanı duydun mu?
Evet.
Ben mi çektim, ben mi çektim?
Ee, kaptanımızın da tabii burada <laughs> katkıları vardı sağ olsun.
Kaptan olmayaydı şimdi.
Ama sonuçta olta benim oltamdı. Yat kaptanın olta benimdi.
Geliyor bak.
Olsun. He?
Nizamettin Hoca.
Sen canım, ben ona bir lafım yok.
Hangisiydi abi?
<laughs> Geliyor.
Geliyor bak.
Ama ikiliyi tek başıma yakaladım. Orada sen yoktun. Üçlüde katkını yapsın ama. Doğru. <laughs>
Harun iyice alttan mı? Kaç tarım?
Evet, Harun hocam da şu an
Ben iki sarım aşağı bıraktım biraz.
çekecek. Bakalım ne çekiyor.
Ben, ben de zaten yok.
Çupra umudu çok var ama olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Çupra buna gelmez. Bunu bağlamamız
Evet, gelmez. Peki hala bugün için çupra umudun var mı Harun hocam? Var. Ve geldi. Ne geldi?
ufak bir kopyası.
Bir kopez daha geldi. Evet, kopez artık bizi heyecanlandırmıyor.
Farklı arayışlardayız.
Evet, farklı.
Harun sen kopez mi sevmiyorsun?
<laughs> Muhammed sen e, bayağı sesin solun çıkmıyor.
Sevmiyorum.
Zayıf kaldın gibi duruyor.
Ben balık değil oğlum.
Vay be.
Hı hı.
Senin tam kalktığın an balığın sürüsü mürüsü gitti herhalde.
Öyle mi diyorsun?
Balık yok. Az önce haldır uldur çekiyordu.
Allah Allah.
yirmi otuz tane çeksek onlar gibi tamam.
Senin olta işin oldu, halloldu mu Sezer hocam?
Halloldu.
Ha?
Evet.
Sezer hocamın olta işi halloldu.
Şimdi bundan sonra büyük, büyük balıklar benden korksun.
Ee, evet. E hadi bakalım, tur atıp geleceğiz sana.
Tamam.
Hı. Kaan hala yok mu numara ya?
Hala bir şey yok ya.
Allah Allah, çok enteresan. Ben attığımı çektim. Nasıl oluyor bu iş?
Vallahi bu iş amatörlerin işi olmuş.
Zahmet sen gittin, ben de boş çektim ha.
Hı. Anlamadık.
Otur da biraz çekelim beraber.
Evet.
Sen devam et, ben çekeyim seni.
Benim olta da olması lazım. Demek ki
Ben ee, o zaman ben başlıyorum. Ben önce bir Evet.
Sen bir başla bakalım. Yemli ortalığı.
Ben e, önce hamurumu hazırlamam gerekiyor. Gözümü çıkartalım.
Ucunu biraz aşağı tutayım.
Hamurunu da hazırlarmış.
O var, ucunda var.
Tabii tabii.
Var var.
Geliyor. Ben çekemiyorum ki.
Evet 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 geldi. Niye çekemiyor biliyor musun? Seninkinde şey yok. O ara şeyi yok. Niye?
Hmm.
Bak mesela bizde
Ekle çıkar çünkü ondan.
Asıl artık bırak mola vermeyi.
Lan. Yaparız.
Oğlum tekneyi sallıyor yavaş. Köpek balığı mı çekiyor Utku?
Nasıl abi?
Köpek balığı mı çekiyor?
<laughs>
Bakacağız diyor.
Tekne sallandı.
Gel lan gel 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 gel.
Aha.
Oo.
Evet.
Sürü burada.
İkili. Evet, ikili ikili.
Sürüyü buldum. Sürüyü sürüyü sürü burada.
Hiç şey yapmayın yukarıda.
Gelin sallayın oltayı buraya.
Ben yukarıya salıyorum.
Harun'da tavşan. Hmm.
Dayı aşağıdan karagöz çekiyor.
Çupraya benzer bir şey tuttu.
Karagöz. Karagöz mü?
Ne çık artık ya.
Farklı bir balık mı çekildi?
Benim dipte.
Aşağıda.
Vallahi
Kolyoz sürüsü var. Şunlar bir şey çekiyor.
Şeyiyle birlikte bayağı yemiş.
Kolyoz kolyoz.
O cephe bak bir kara göz çekti.
Aynen. Sen havada mı yakaladın? Dipte yakaladım bunları da.
Yapmaya başladım videoyla beraber.
Abi direkt yakına, hemen yakına saldın değil mi?
Hemen dibe bırakın. Kolyoz burada.
Hı.
Bak Nizo seni bekleyeceğim. Sen şimdi atınca benimki de tutacak.
Hı hı.
on dakikalık bekle.
Oo, kapışmalar var yani.
Bakacağız. Şu an attık, bekliyoruz.
Senin yemlerden nasıl?
Benim yemim mi bereketli Belet?
Galiba.
Nizami sen oltanın başına geçer geçmez iki video tuttu bak ha.
Evet. Ben inanıyorum ya acemi şansına.
Sezer hocam da çekiyor.
Evet Sezer hocam var bir şey.
Kolyozlar üç dört metre.
Numara yok mu?
Kaan on metre altına bırak. Hemen dibine bırak yani. Sürü burada çünkü. Dört defa vurdum ama alamadım ya.
Ben de.
Sürü burada baba görünüyor şu an.
Beklemedeyiz. Oltamız iniyor.
Baba sürü, sürüyü görüyor musun?
Arkada sürülerden falan bahsediyorlar ya.
Bak sürü burada burada. Burada aynen. Hemen dipte.
Şu arkadaşı da Allah. Onu götüreceğim onu baba. Kafasından bak bak.
O var mı? Ha?
<laughs>
Bir tanesini çıkart. Ya da ikisini çıkart.
Az da bunu salsam bir daha gezdirsen. Kanki.
Var mı?
Evet var var var.
Oo.
Var var var.
Yavaş.
Yani kendileri gelmedi ama sadece
Niye bu? Ah.
Aa, tutuldu mu?
söylemişler.
Sen değilsin değil mi Belet? Beni zorluyor biraz.
Bak.
Beni zorluyor biraz.
Kolyoz dipte.
Allah.
Ne düştü lan? Bak mesela görüyor.
Tamam da bir yok.
Beni zorluyor biraz.
Gençler.
O makine niye öyle olmuş? Onu bir ayar bakalım.
He?
Onun bir ayarına bakalım makine.
Evet.
Bir yere sıkıştırıyor.
Makine de zorluyor beni.
Bak sürü burada bak.
Tamam ama.
Burası şey olarak bak. Görüntü olarak. Görüntü.
Ah.
Yarım metre.
Gücüm bitti.
Geliyor. Henüz görünmedi.
Güzel. O en az önce, o en az önce çektiğin adı neydi? Kolyoz mu?
Kolyoz. Sürü nerede lan? Sürü kayboldu.
Çekiyor mu bu ya?
Çekiyor galiba da boş attı mı acaba? Oo, bak ardından saldırıyordu da o.
Ya öyle balıkta öyle ya.
Evet. Hiç boşaltmıyorum fark ettiyseniz.
Bağlamanın tam altında bak.
Yine geçtim başına ve tuttum.
Bu tarafa doğru geliyor. Ön tarafa
Fark ettiniz değil mi?
<laughs>
Yine geçtim.
Boş yok.
Göster hadi göster.
Yok, boş yok.
Şu an rekor bende büyük.
Şurada.
<laughs>
Oo güzel, tamamdır.
Şurada görüyorsunuz. Altına bile etmiş balık.
Hadi.
<laughs>
Evet.
Ha ben çekeceğim şimdi.
Çocuklar bırak.
Gün ortası molası. Bakıyoruz nelerimiz var. Bu kova komple dolu. Burası da dolu. Tek başıma aldığım bunlar. Devam ediyoruz. Bakıyoruz başka neler var. Figen Hanım burada kovasını doldurmuş. Burada da yem var. <laughs> Burada acıkanlar var. Öteki kovalarımız nerede? Bu da Sezer hocamın kovası.
Orada şey.
Diğer kovalarımız nerede? Onlara da bir bakalım.
Hala balık var.
Oo. En az kırk kilo balık var burada.
Zahmetli şurada benim telefon olacaktı. Masanın üstünde.
Denizde balık bırakmadık, gidiyoruz.
Vallahi ya.